Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Hadi gelin bugünkü hikayemize geçelim. Hakan Bey merhaba, nasılsınız? Bir süredir hikayelerinizi dinliyorum. Nasıl anlatsam, neresinden başlasam bilemiyorum. Ama film gibi bir hayatım var. Müsaadenizle ben de anlatmak istiyorum. Çünkü bunlar kime anlatılır? Annene, babana ya da komşuna anlatamazsın. Ve anlatamadığın her şey içinde dert olur. Benim adım Sevgi. Üç kız kardeşim ve ben çok iyi bir ailede büyüdüm. Saygılı, sevgili ve mutlu bir aile. Zengin değildik ama çok mutluyduk. Lise zamanlarında babam birden hastalandı. Hastalığı elimizdeki, avucumuzdaki her şeyi götürdü. Ve ne yazık ki liseden mezun olunca babam da vefat etti. Çok üzüldüm. Ama kardeşlerimin en büyüğü olarak benim dik durmam gerekiyordu. Annem zaten dağılmıştı. O sene hukuk fakültesini kazandım. Fakat annem, kızım ben seni okutamam. Bak elimizde, avucumuzda bir şey kalmadı dedi. Mecburdum çalışmaya. Ve öyle de oldu. Ben üniversiteye gidemedim. Sekreter olarak bir şirkette işe başladım. Mütevazı olmaya gerek yok. Ben çok güzel bir kadınım. İş hayatım ve yaşamım boyunca bu güzellik meselesi hem benim nimetim hem de lanetim oldu. İş yaşamında çok hırslı ve çalışkandım. Ama bir kere bile cinselliğimi kullanmadım. Tabii çok zor oldu. Herkes bir çalışırken benim beş çalışmam gerekiyordu. Ne yapmam gerektiğini biliyordum. Ama cinselliği kullanmayı kendime yedirememiştim. Çünkü ailem beni böyle yetiştirmemişti. Ona rağmen bir firmada bölge müdürü olmuştum. Tabii yaşım da yirmi yediye geldi. Eğer kısa yolu tercih etseydim şu anki bulunduğum yerin kat kat üzerinde olurdum. Ama ben bu yolu seçmek istemedim. Ama kader tekrar beni sınayacaktı. Bir hafta sonu denizde arkadaşlarıyla eğlenirken şu anki eşim ile tanıştım. Arkadaş grubumuzda ve bir arkadaşımın uzaktan akrabasıymış. Tatile gelmiş. Arabistan'da inşaat işleri yapıyormuş. Benden on üç yaş büyüktü. Tanıştığımızda ben yirmi yedi, o ise kırk yaşındaydı. Arkadaşım vasıtasıyla defalarca teklif getirdi. Bir şeyler yiyelim, bir şeyler içelim. O kadar çok ısrar ediyordu ki en sonunda tamam buluşalım dedim.
Ben çok beğenmemiştim. Gerçekten ikimiz yan yana durunca güzel ve çirkin gibiydik. Ama bana o kadar iyi davranıyordu, o kadar olgun hareket ediyordu ki birden babamın ansızın gitmesinin eksikliğini onda tamamladım. Ve ne oldu biliyor musunuz? Biz bir ayda evlendik. Üç aya kalmadan da kendimi Suudi Arabistan'da buldum. Meğerse cehenneme açılan kapı orada başlıyormuş. Arabistan zaten kapalı bir toplum. Ben her yerde dikkat çekiyorum. Ama öyle böyle değil. Girdiğim çıktığım her yerde gözler üzerimde. Halbuki onlar gibi giyiniyorum, onlar gibi davranıyorum ama yok. Yine dikkatler üzerimde. Bir süre sonra kocam işe giderken kapıyı üzerime kilitlemeye başladı. Bu böyle bir yıl devam etti. Tam bir cehenneme dönüştü benim hayatım. Türkiye'ye dönüyorum. Yeter artık bu ev hapsi, dayanamıyorum dedim. O dönemler konsolosluk ile iş yapıyordu. Eşim yabancılar da orada iş yapıyordu. Konsolosluk çalışanlarının ve yabancıların gittiği bir otel lokali vardı. Hanımlar orada bildiğimiz gün yapıyor, sosyalleşiyordu. Oraya gitmeme izin verdi. Ben orada inanılmaz bir çevre yaptım. Yine İngilizlerin işlettiği bir yabancı dil okulu vardı. En sonunda eşimi okulda İngilizce öğretmenliği yapmaya ikna ettim. Bir yıl orada öğretmenlik yaptım. Çevrem genişlemişti ama evliliğim berbattı. Yalan söylemek istemiyorum. Benim için cinsellik çok önemli. Yaşım ilerledikçe bunu daha iyi anladım. Kocam haftada bir beş dakikada işini bitiriyor. Ben daha boşalmadım diyorum. Benim işim bitti. Kendi kendine hallet diyordu. Biraz daha tutkulu olsun diye Türkiye'den çeşit çeşit iç çamaşırları getirttim. Ve bir akşam bana ne dedi biliyor musunuz? Çıkar onları, hayat kadını gibi olmuşsun. Hayat kadını mı olmak istiyorsun? O zaman vereyim parasını deyince ben de her şey öldü ve bitti. Aradan bir yıl geçince kocamın işleri birden kötüye gitti ve iflas etti. Çünkü saçma sapan işler yapıyordu. Bir anda beş parasız kaldık. Belki inanmazsınız, öğretmenlikten aldığım paralar ile geçinmeye başladık. Gel Türkiye'ye dönelim, orada yeni bir hayat kuralım dedim. Olmaz, ben bu saatten sonra beş parasız orada yapamam dedi. Konsolosluktan çevremi kullanarak bir şeyler bulmaya çalıştım ama yok. Lokalde tanıştığım İngiliz kadının okulunda çalışıyordum. O kadının kocası da orada inşaat işi yapıyordu. Durumu oldukça iyiydi. Eşime konuşacağım dedim ama istemedi. Sonraları mızmızlandı ama en sonunda da tamam konuş bakalım dedi.
En başından konuşabilirdim ama istemedim. Çünkü adam okula geldikçe bana asılıyordu. Bunun farkındaydım. Bu yüzden başta konuşmak istemedim. Ama sevmesem de kocamı, onu o halde görmeye dayanamıyordum. Kadınla konuştum. Biz böyle böyle iflas ettik. Bütün samimiyetimle. Ne olur bize yardım edin. Eşime birkaç küçük proje verin diye kadın kocasıyla konuşmuş, kocası da ikna olmuş. Bizi bir akşam yemeğe davet ettiler. Orada İngiliz adam direkt konuya girdi. Sana küçük bir iş vereceğim. Bunu yapabilirsen devamına bakarız dedi. Eşim de kabul etti. İşimiz rast gitti. Ama bu esnada o adam benimle hiç iletişim kurmuyor. Bir süre sonra eşim kendini biraz toparladı. Yine bir akşam bizi yemeğe davet ettiler. Adam eşimi biraz övdü. Çok iyi iş çıkarttın diye. Dubai'ye tatile gidiyoruz. Bir hafta. Hadi siz de bizimle gelin dedi. Eşim tabii ki kabul etti. Hep beraber gittik. Otele girdiğimizde İngiliz adam içeriden açılan iki odalı kral suiti tutmuş. İçeride iki oda var ama aralarında ince bir kapı var. Biz odaya yerleştik. Diğer odaya da onlar. Ama aradaki kapıyı kapatmıyorlar. Eşime rahatsız olduğumu söyledim ama ses çıkarma dedi. O gece sabaha kadar uyuyamadım. Ertesi akşam İngiliz kadın ben biraz bara gideceğim dedi. Eşim de ben size eşlik edeyim demez mi? Bana dönerek de eşim çok yorgun gelmeyecek dedi. Eşimin gözünün içine baktım. Sen ne diyorsun diye. Sus dercesine baş hareketi yaptı, hiç konuşmadım. Kadınla oracıkta çıkıp gittiler. Biz adamla odada kaldık. Ne yapacağımı bilemedim. Adam on dakika sonra elinde iki kadehle yanıma geldi. Biz de ikimiz oturalım dedi. Yavaş yavaş içkileri yudumlarken sohbet etmeye başladık. Adam hiç acele etmiyordu. Bu hali bana güven vermişti. Bir, iki, üç derken alkol beni iyice gevşetmişti. Biraz sokulur gibi oldu. Yapma lütfen, istemiyorum, lütfen dedim. Ama pek oralı olmadı. Bir süre sonra tekrar sokulmaya başladı. Kocam birazdan gelir dedim. Kalkıp telefonla barı aradı. Eşim kalkarken beni arayın dedi ve kapattı. Merak etme dedi. Sanki her şey bir oyun gibiydi. Sakin ol, ceviz bahçesine gireceğim dedi. Çetin ceviz aceleye gelmez diye ekledi. Bahçenin ayak ucundan başladı bahçeye adım atmaya. Hiç acele etmedi. Yavaş yavaş toprağı incitmeden pulluğunu sürdü bahçenin ortasına. Ta ki bahçenin su kuyusuna gelene kadar.
Oo, kuyuda su çokmuş dedi. Ve suyu içmeye başladı. Kana kana. Ben böyle çiftçi hiç görmedim. Kurak bahçenin bir damla suyunu bile ziyan etmedi. O suyu emdikçe kuyu suyunu saldı. Meğer bu zamana kadar benim bahçem hiç sürülmemiş. Ben sadece çiftçi girdi sanmışım. Kuyuya bir dalışı var, dalgıç gibi zaten. Sonrasında tarlayı baştan aşağı derin derin pulluğuyla sürdü. Pulluğu o kadar büyüktü ki bahçenin toprağı aklını yitirdi. İş bitince toprak sessizleşti. İlk kez bahçemi yabancı bir çiftçi sürmüştü. Farklı duygular içindeydim. Ama toprak tohumu almıştı. Eşimin işleri daha da açıldı. Çok güzel paralar kazandı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Beni Türkiye'de inşaat yapalım diye gönderdi. Beni ev hapsinde tutan adam parayı bulup zenginleşince madem Türkiye'ye gitmek istiyorsun hadi orada da bir inşaat işi başlatalım. Sen orada başlat diye beni gönderdi. Meğerse en yakın arkadaşımdan, arkadaşlarımdan birini kendine dost tutmuş. O bir hostesti. Onunla rahat yaşayabilmek için. Ve beni bir sürü kadınla aldatmış. Bu kadınların hepsi çevremdeymiş. Şimdi öğreniyorum. Oradaki arkadaşlarım bana şu an anlatıyorlar. Boşanma davası açtım tabii. Mal vermemek için direniyor. Dört yıldır davamız devam ediyor. O kadar kendimi kötü hissettim. Sevmediğim bir adama yıllarımı verdim. Geçen yıllarımı verdim. Bir kere bile onu aldatmadım. Ama o meğerse bana bunları yapmış. Beni başka bir erkeğe işlerini düzeltmek için pazarlayan adam. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Ben bunları hak etmedim. Siz söyleyin, hak ettim mi? Evet değerli dinleyenler, bugünkü itirafımızın da sonuna geldik. Ee, ben birkaç kelime etmek istiyorum. Ee, çok naif ve çok kırılgan bir hanımefendi kendisi. Biraz Instagram üzerinden görüşme fırsatı bulduk. Tabii hikayesi çok daha derinlikli, çok daha farklı şeyler de var ama ben ana temayı çok bozmadan çok uzatmak istemedim. Hanımefendi inşallah zamanında e, boşanırsınız. Yani evet, geçen yıllarınız geçti gitti artık ama bence buna üzülmeyin. E, bundan sonraki hayatınıza bakın, bundan sonra önünüze bakın. Yine aynı hataları yapmamaya çalışın. Tabii bunlar da aynı zamanda dinleyenlerimize birer ders olsunlar. Anlattığımız her hayat hikayesi yaşanmış bir hikaye. Bu hikayeleri dinleyerek insanlar ne yapmış, nerede hatalar yapmışlar, nerede yanlışlar yapmışlar veya nerede doğru kararlar vermişler. Bunları görerek siz de aynı hataları yaşamadan ders çıkarabilirsiniz. Lütfen hikayelerimizi dinlerken biraz da bu gözle dinleyin. Efendim, otuz bin kişilik kocaman bir aile olduk. otuz bini de geçtik. Her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Gönderilen her yorumları tek tek okuyorum. Yalnız sizden tek bir ricam var. Ee, buraya itiraf gönderen insanlar sizin hakaret etmenizi veya onları aşağılamanızı ya aşağılamanız için göndermiyor. Bu şekilde itiraf yapanları e, kanaldan direkt engelliyorum. O yüzden boşuna kendinizi yormayın. Yapıcı ve eleştirici yorumlar tabii ki yapabilirsiniz. Saygı sınırlarını aşmadan, haddimizi aşmadan. Burada herkesin yaşadığı bir hayat var. Ve insanları bizim yaşadığımız hayatları e, yargılamak gibi bir hakkımız yok. Burada doğru yapılanlar doğru, yanlış yapılanlar yanlış. Herkesin kendi hayatını bağlar. Lütfen bu bağlamı unutmadan yorum yaparken biraz kendimizi bilelim. Sizden ricam. Ayrıca yorumların altına telefon numarası bırakanları gördüğüm anda direkt kanaldan engelliyorum. Lütfen bunları yapmayalım. Çok büyük bir aile olduk. Bu şekilde devam edelim. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve nacizane fikirlerinizi beyan etmeyi lütfen esirgemeyin. Efendim kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bana ulaşmak isterseniz Instagram'dan yazabilirsiniz. Instagram'da kanalımda var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.